Evet, şimdi elektrik akımı diyoruz arkadaşlar. Elektrik akımı diyoruz. Şu sayfamızı bir büyütelim. Evet. Şimdi. Evet, elektrik akımı dediğimiz zaman biz şunu konuşuyoruz. Diyoruz ki elektrik yüklerinin hareketinden dolayı meydana gelen duruma biz elektrik akımı diyoruz. Bakın, elektrik yüklerinin hareketinden dolayı. Şuradaki şekilde görebileceğiniz gibi K ve L arasındaki anahtar kapatıldığında K'da artı yükler, L'de eksi yükler mevcut. Dolayısıyla L'den K'ya doğru elektron geçişi olacaktır. Bakın, L'den K'ya doğru elektron geçişi olacaktır. Bunun tam tersi yönde de K'dan L'ye doğru biz elektrik akımının geçtiğini söylüyoruz. Bakın, K'dan L'ye doğru elektrik akımı geçtiğini söylüyoruz. Akımı tanımladığımız zaman da şöyle bir tanımlama yapabiliyoruz. Birim zamanda geçen yük miktarı bize elektrik akımını verecektir diyoruz. I ile gösteriyoruz elektrik akımını. Birim zamanda devreden geçen toplam yük miktarına biz ne diyoruz? Elektrik akımı diyoruz. Burada yükün birimini Coulomb olarak alacağız arkadaşlar. Bakın, yükün birimini Coulomb olarak alacağız. Evet, zamanı geçen zamanı saniye olarak alacağız. Saniye olarak alacağız. Evet. Akım birimi bizim için ne olacak o zaman? Amper diyoruz. Amper diyoruz. Unutmayın, elektrik akımı temel büyüklüklerden bir tanesidir. Temel büyüklüktür. Türetilmiş bir büyüklük değildir. Bilginiz olsun diyoruz. Evet. Şu şekilde de şurada da görüyorsunuz. I eşittir Q bölü T gibi bir formülle ifade ediyoruz. Birim zamandan geçen yük miktarına bir kesitinden birim zamanda T sürede geçen yük miktarına biz elektrik akımı diyoruz arkadaşlar. Evet, akım ve zaman arasındaki grafiğe baktığınız zaman şöyle bakabiliriz. Şöyle bakabiliriz. Bakın, burası akım, tamam mı? Burası zaman. Biz burada I ve T arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Akım eşittir yük bölü zaman demiştik. Buradan yükü çekersem eğer akım çarpı zaman yapacaktır. Dolayısıyla akım ve zaman arasında çarpım ilişkisi olduğu için bakın burada görüyorsunuz. Biz diyoruz ki çarpım ilişkisi varsa alan alacaksın. Bu grafiğin altında kalan alan bize neyi verecektir? Bize bu devreden geçen yük miktarını verecektir diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Aynı şekilde yük zaman grafiğine bakarsak da, yani Q T grafiğine bakarsak da Q ve T arasında da biliyorsunuz şöyle bir denklemimiz var. I eşittir Q bölü T dedik. Az önce de söyledik. Yani akımı veriyor bize. O zaman biz de diyoruz ki bölüm ilişkisi olduğu için, bölme ilişkisi olduğu için eğim alacağız diyoruz. Bu grafiğin eğimini alırsak tanjant alfa şuradan görüyorsunuz bize neyi verecektir? Devreden geçen akımı verecektir diyoruz.
Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet, görüyorsunuz. Burada bir sorumuz var. Bir iletkenin kesitinden 2 saniyede zıt yönlerde bakın. Zıt yönlerde artı 8 ve eksi 2 kulompluk elektrik yükü geçiyor. Buna göre devrede oluşan akımın şiddeti ne kadardır diyor. Biz ne dedik? Akım eşittir Q bölü T dedik. Şimdi ben burada hangisini alacağım? Şimdi baktığım zaman normalde sadece eksi yükler hareket eder demiştik. Ama artı yükler de hareket etmiş. Bunu şöyle görebilirsiniz. Bu kadar eksi yük de diğer tarafa gitmiştir. Aynı şekilde diğer tarafa doğru bu kadar yük gitmiş görebilirsiniz. Yani toplam hareket eden yük miktarı 10 kulomptur. Ne kadar sürede arkadaşlar? 2 saniyede. Dolayısıyla burada 5 amperlik elektrik akımı meydana gelmiştir diyebiliriz. Basit bir şekilde böyle bir çözüm yapıyoruz. Evet. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Direnç dediğimiz bir kavramımız var arkadaşlar. Direnç. Direnç dediğimiz zaman şöyle tanımlayabiliyoruz. Herhangi bir devrede, herhangi bir elektrik devresinde elektrik akımına karşı devrenin göstermiş olduğu zorluğa biz ne diyoruz? Direnç diyoruz. Bakın. Yani ne diyoruz? Burada şöyle incelersek bakın bir tüp vermiş, bir kesiti S kesitinde bir tüp vermiş. Buradan gelen yükler normalde şu kadar bir genişlikten geçebiliyorlar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir su borusunu düşünün ve içinden geçen suyu düşünün. Su buradaki kesitten geçerken normal bir şekilde gidiyor ama buraya geldiğinde bakın burada geçişlerde ne olacak? Burada geçişlerde bir sıkışma söz konusu olacak diyoruz. Dolayısıyla burada ne olacak? Şurası bakın tam da şu bölge bizim için nedir? Bir dirençtir diyoruz. Tamam mı? Elektrik akımına benzetebilirsiniz. Suyun akışını, akımın gidişine, akmasına engel olmaya çalışan direngen kuvveti, zorluğa biz direnç diyoruz. Şu direnci biz hangi etkenlerle buluyoruz? Şöyle unutmamamız gereken bir durum var. Direnç bir maddenin fiziksel özelliğidir. Bakın unutmayın, direnç maddenin diyoruz. Kalemimize bir bakalım. Evet. Direnç nedir? Direnç bir fiziksel özelliktir. Yani maddenin fiziksel özelliklerini biz değiştirdiğimizde fiziksel özellik diyoruz. Fiziksel özellik. Evet. Fiziksel özelliklerini değiştirdiğimiz zaman ancak direnci değiştirebiliriz. Direnci biz şöyle bir formülle ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar üzerinden tek tek konuşalım. Direnç R ile gösterilir. R eşittir Rho çarpı L bölü S diyoruz. Bakın L diyoruz. Nedir bunlar? Evet, burada baktığım zaman bu Rho maddenin öz direncidir. Yani direncin yapıldığı materyalin özelliğidir diyoruz. Tamam mı? Öz direnç olarak tanımlıyoruz. Maddenin cinsine bağlı bir özelliktir diyoruz. Her maddenin direnç katsayısı birbirinden farklıdır. Ayırt edici bir özelliktir. Unutmayın. Evet. L'ye baktığımız zaman L bu direncin boyu demektir arkadaşlar. Tamam mı? S de kesit alanı demektir. Kesit alanı demektir. Şimdi biz şöyle yapıyoruz. Boyunu kesinlikle ne alacağız? Metre alacağız. Kesit alanını ne alacağız? Kesit alanını metre kare alacağız. Bakın metre kare alacağız. Yapamadık. Evet.
Dolayısıyla buradan işlem yaptığımız zaman biz direncin birimini ohm olarak bulacağız. Sembol olarak da şöyle gösterebiliriz. Bakın şöyle gösterebiliriz. Büyük omega şeklinde gösteriyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman bir direncin boyu artarsa, şuradan da görüyorsunuz. Boyu artarsa, direncin boyu artarsa, şöyle bir renk değişelim. Direncin boyu artarsa ne yapacaktır? <clears throat> Direnç büyüklüğü de artacaktır diyebilirsiniz. Aynı şekilde biz bunun böyle bir renk değiştirelim. Biz bunun kesit alanını arttırırsak eğer ne olacaktır? Direnç azalacaktır. Yani direnç doğru orantılı, direnç ve kesit alanı ters orantılıdır diyebiliriz. Tamam. Bu önemlidir. Bakın birazdan Ohm yasasını göreceğiz. Ohm yasasında biz R direncimizi kullanacağız. Ancak unutmayın, direnci belirleyen tek şey fiziksel özelliklerin değişimidir. Yani bir direnç üzerine uygulanan potansiyel farkın değişmesi ya da akımın değişmesi o maddenin direnç büyüklüğünü değiştirmez. Sadece ne yapar? Geçen akım ve potansiyelin değişmesine sebebiyet verir. Ancak direnç dediğim gibi fiziksel özelliklerine göre değişiklik gösterir. Şurada basit bir örnek var. Bunu sizlere bırakıyorum. Evet, Reosta dediğimiz bir direncimiz var bizim. Ayarlı direnç. Bakın ayarlı direnç. Ne yapıyoruz? Biz bir devreyi kurduğumuzda bakın şöyle düşünün. Şöyle bir direncimiz var bizim. Şöyle zikzaklarla gösteriyoruz. Buradan yola çıkan bir akım bunların hepsini geçip yoluna öyle devam edecektir. Bakın akım buradan geçmek zorundadır. Ancak biz şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bakın şöyle buraya getirip bir korsan yol çizebiliriz kendimize. Şöyle bir bağlantı yaparsak eğer, bakın şöyle bir gösterimi vardır direncin, reostanın pardon. Biz şunu diyebiliriz. Bakın yeni renk maviyi seçelim. Şimdi akım geldi. Buralardan geçti. Buraya kadar geldi. Burada ne yapacak? Ya böyle devam edecek ya da yukarıdaki yoldan gidecek. Akım her zaman dirençsiz yoldan gitmeyi tercih eder. Dolayısıyla üstteki yoldan gidip yoluna ne yapacaktır? Devam edecektir diyoruz. Dolayısıyla ne yaptık biz? Şu kısmı ne yaptık? Kullanmadık. Buradaki direnci devre dışı bırakmış olduk. Dolayısıyla toplam direncimizi ne yaptık? Azalttık. Boyu direnç büyüklüğü boy ile doğru orantılıydı biliyorsunuz. Biz bunu yaptığımızda boyunu ne yapmış olduk? Kısalttık. Normalde baktığımızda şu kadar bir boy varken şimdi ne yaptık? Şu kadar bir boy oluşturduk. Direnci değiştirmiş olduk diyoruz. Bu şekilde ayarlanabilir dirençlere biz reosta diyoruz arkadaşlar. Evet, Ohm kanunu var. Ohm kanunu. Ohm kanunu şunu söyler bize. Der ki bir direnç üzerine bir potansiyel fark uygulandığında, bakın V potansiyel farkı R direnci üzerine uygulandığında bu direnç üzerinden bir akım geçer arkadaşlar. George Ohm amcamız der ki bu direnç üzerine uygulanan potansiyel fark ile onun üzerinden geçen akımın oranı sabittir.
Ve bu sabit de neye eşittir? Devredeki dirence eşittir der. Buradan yola çıkarak işte biz V eşittir I çarpı R Ohm kanununu yazmış oluyoruz. Evet, dediğim gibi bunu çok kullanacağız. Ohm kanunu V eşittir I çarpı R'yi. Burada unutmamamız gereken şey şudur bakın. Unutmamamız gereken şey şudur. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Diyeceğiz ki bakın. Bir potansiyel devrede bir potansiyel farkı arttırırsak biz oradaki akımı arttırmış oluruz. Direnci değiştirmiş olmayız. Direnç sadece o maddenin fiziksel özelliğine bağlıdır diyoruz. Evet. Şimdi voltmetre ve ampermetre denen iki tane bizim ölçüm aletimiz var. Voltmetre ve ampermetre. Bunlar bir saniyenizi alayım. Ne oldu gençler? Evet, tekrar yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, 11'ler için tekrar yapmış oluyoruz. 12'ler için evet, YouTube kaydımız var. Oradan takılan arkadaşlar, internetinde problem olanlar oradan bakabilirsiniz. Bakın bir daha söylüyorum. Sistemde problem olabilir. Sizlerin ya da benim internetimde problem olabilir. Şu an bende bir sıkıntı gözükmüyor. Sizlerden ricam YouTube kaydını alıyorum. Daha sonrasında YouTube'dan da bakabilirsiniz diyorum. Devam ediyoruz. Şimdi bakın, voltmetre dediğimiz aletimiz bir devredeki iki kol üzerinde, iki nokta üzerindeki arasındaki potansiyeller farkını ölçmeye yarar. Bakın şurada bir direnç üzerinden geçen I akımını görüyorsunuz. Burada K ve L uçlarına ben getirip bir voltmetreyi şurada gördüğünüz gibi şöyle bağlar isem ne yapmış oluyorum? KL arasındaki potansiyel farkı, AL arasındaki potansiyel farkı ölçmüş oluyoruz. Voltmetre bu işe yarar. Voltmetrenin arkadaşlar direnci çok büyüktür. Voltmetrenin direnci çok büyüktür. Dolayısıyla üzerinden akım geçmez. Hiçbir şekilde akım geçmez. Ola ki siz yanlışlıkla getirir voltmetreyi herhangi bir devrede bir dirence seri olacak şekilde bağlarsanız buradan gelen akım burada tıkanıp kalacaktır. Öyle düşünün. Buradan akım geçmeyecektir. Çünkü burada çok büyük bir direnç vardır. Yani V eşittir I çarpı R mantığıyla düşünürseniz biz bunu çok fazlaca büyütürsek bunu sabit tutarak o zaman bu ne olacaktır? Çok fazla azalacaktır ve sıfıra varacaktır diyebiliriz. O yüzden voltmetreler devreye kesinlikle paralel bağlanmalıdır. Seri olarak bağlanamaz diyoruz. Evet. Şimdi sol tarafta görüyorsunuz şekiller var. Bu şekillerde Voltmetrelerin bağlantı şekilleri gösterilmiş. Mesela bakın bu birinci devremizde voltmetreyi getirmiş. İki tane V1, V2 voltmetreleri bağlanmış. Siz bu devreyi şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle görebilirsiniz. Buradan çıkan akım gelecek. Yukarıya giderse voltmetre gidecek. O yüzden gitmeyecek, gidemeyecek, akım geçemeyecek oradan. Buraya kadar gelecek. Burada ikiye ayrılacak. Bir böyle gidecek, bir bu şekilde gidecek. Ama alt koldan gelmeyecek. Neden? Çünkü burada da bir voltmetre var. Bunlar geldi. Şurada tekrar birleştiler ve tekrar yoluna devam edip bu şekilde devreyi tamamlamış olacak. Yani şu ikinci şekilde gördüğümüz gibi şu kolları yokmuş gibi görebilirsiniz. Bunlar ne işe yarayacak peki? Bunlar sadece bakın şu nokta, şuradaki nokta ve şuradaki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçecek. Bu voltmetre ise şuradaki nokta ile şuradaki nokta arasını ölçecek diyoruz. Evet, alttaki devrede aynı şekilde gösterilmiş görüyorsunuz. Evet, ampermetremiz var. Ampermetre devreye kesinlikle seri bağlanır. Neden seri bağlanır? Çünkü ampermetrenin direnci yok gibidir arkadaşlar. Minimumdur. Biz bunu neredeyse sıfır kabul ederiz. Ampermetrenin direncini neredeyse sıfır kabul ederiz. O sebeple de bakın böyle bir devre kurduğumuzda ampermetreyi buraya bağladığımızda gelen akım burada hiçbir sıkıntıya uğramadan, bir dirençle karşılaşmadan yoluna devam eder gider. Ama burada getirir paralel bağlarsak ampermetreyi, akım buraya geldiğinde düşünecek. Diyecek ki direnç var. Bir de yukarıda ne var? Ampermetre var. Ampermetrenin direnci nedir arkadaşlar? Ampermetrenin direnci sıfır diyoruz. Ama burada büyükçe bir direnç var. Dolayısıyla akım ne yapacak? Dirençsiz yolu tercih edecek. Zora gitmeyecek. Kolayı seçecek diyoruz. O yüzden de ne yapılmaz? Devreye paralel olarak kesinlikle bağlanmaz diyoruz. Evet. Kısa devre dediğimiz bir olayımız var arkadaşlar. Kısa devre. Kısa devre. Şimdi şöyle bir öncesinde şu düğüm noktalarına bakalım. Bakın şurada bizim bir yöntemimiz var. Karmaşık devreleri sade hale getirebilmek için harflendirme yöntemini kullanıyoruz. Dolayısıyla nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bakın bir elektrik devresinde iletken üzerindeki akımı biz direnci sıfır kabul edersek, iletkenin direncini sıfır kabul edersek, buradan yola çıkan bir akım, bir dirence varana kadar bir potansiyel fark, değişik potansiyel düşmesine uğramayacaktır. Bakın buraya ben bir isim veriyorum. A noktası diyorum, A noktası diyorum, A noktası diyorum. Bu şekilde bir ne yapıyoruz? Harflendirmeler yapıyoruz. Bu harflendirmenin anlamı şu. Şu A noktası diye işaretlediğim her yerdeki potansiyel birbiriyle aynı demektir. Bakın buradan bir direnç üzerinden geçtim. Bir direnç üzerinden geçtiğim anda potansiyel düşmesi söz konusu olacaktır. Yeni bir potansiyel ortaya çıkacaktır. Ve bakın ta ki bir dirence gidene kadar bu değişmeyecek. Buralara da ne yaptık? B gibi bir isim verdik, bir sembol verdik diyoruz. Akabinde devam ediyoruz. Buradan atlıyoruz. Bir başka direnç üzerinden geçtiğimiz için, dirençler üzerinden geçtiğimiz için potansiyel gene düşecektir ve başka bir potansiyel oluşacaktır diyoruz. Nereye kadar? Pilimize varana kadar böyle bu sürüp gidecek diyoruz. Bu şekilde burayı da C ile sembolize etmiş olduk diyoruz. Ve daha sonrasında getirip ABC şeklinde yazarak ne yapabiliriz? Devremizi sade hale getirebiliriz. Ama bakın burada bu zaten sade bir devredir. Burada yapmanın bir anlamı yok. Ama karmaşık devreler geldiğinde bunu uygulayabiliriz diyoruz. Unutmayın. Bunu şöyle bir örnekle şöyle bir nasıl diyeyim? Şurayı bir temizleyelim. Şöyle bir değer vererek anlatmaya çalışayım size. Şimdi şu potansiyel pilin potansiyeli ne olsun? 100 volt olsun bakın arkadaşlar. Uyduruyorum rakamları. 100 voltsa ben şunu söyleyebilirim. Bakın burası 100. Bu taraf sıfırdır. Yani artı kısmı 100 volt, eksi kısmı 0 kabul edebilirim. Bu pilin iki ucu arasında 100 voltluk potansiyel fark var demektir. Ben K noktasına gelene kadar, R'ye daha doğrusu gelene kadar, R1'e gelene kadar potansiyel değişmeyecektir. Bakın burada her tarafta 100 olacaktır diyebiliriz. Sonrasında diyorum, bakın sonrasında bir direnç üzerinden geçtim. Potansiyel azalacak. Ne kadar azalsın? 20 azalsın. 80'e düşsün mesela. Tamam mı? Bakın 80'e düştü. 80'e düştü. Buraların hepsi 80 volt demektir. Sonrasında tekrar dirençler üzerinden geçtiğimde de direkt sıfıra düşmüş olsun. Direkt sıfıra düşmüş olsun. Düşmek zorunda. Neden? Çünkü artık pile bağlandım. Buraların hepsinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz diyoruz. Tamam. Bu şekilde de durumu anlayabiliriz diyoruz. Devam ediyorum. 40-40 ayrılmaz mı derken neyi kastediyorsun Ezgi? Yani 100'den sonra 80 yukarı 40 aşağı 40 gibi diyorsan yanılıyorsun. O şekilde olmaz. Bu bir, biz akımları dağıtmadık. Biz şu anda ne yaptık? Potansiyel farkları temsili olarak yazmış olduk. Eğer akım dağıtsaydık evet buradan gelen 80 yukarıya 40 aşağıya 40 gidecekti. Şu an biz akım dağıtmadık arkadaşlar. Bakın potansiyelleri dağıttık. Noktaların potansiyellerini belirlemiş olduk. Tamam. Devam ediyorum. Evet. Şurada da görüyorsunuz benzer bir şekilde dirençler üzerindeki düğüm noktalarını, devre üzerindeki düğüm noktalarını göstermiş. Bakın buraya K dediğim zaman burası da K, burası da K olur. Buraya M dersem bakın bir ampermetre üzerinden geçtim. Gene M olacaktır. Sonrasında dirençler üzerinden geçerek L noktasına geçiş yapmış oluruz. Örnekler üzerinde daha iyi anlarız diye düşünüyorum.
Evet, dirençlerin bağlanması. Dirençlerin bağlanmasına bakalım. Dirençlerin bağlanmasına baktığımızda iki çeşidimiz var. Seri bağlama ve paralel bağlama diyoruz. Seri bağlama dediğimiz zaman dirençlerin birer tane ucunun, bakın birer tane ucunun gelip aynı potansiyele bağlanması demektir. Bakın az önce anlattığımız şekilde düşünürseniz, şurayı şöyle bir gene temsili olarak gösterirsem, diyorum ki bakın buradan geldi ta ki buraya varana kadar, bakın buraya varana kadar kırmızı ile gösterdiğim her yer aynı potansiyel demektir. Sonrasında direnç üzerinden geçtim, potansiyel düştü demektir. Bakın böyle bağladım diyorum. Görüyor musunuz? Bunların hepsi aynı potansiyel demektir. Sonra tekrar bir direnç üzerinden geçtim. Potansiyel gene düşecek. Ne yapacak? Tekrar başka bir potansiyel oluşacak. Bakın iki direncimiz var ve bu iki direnci biz ne yaptık? Ortak bir potansiyele bağladık, değil mi? Mavi potansiyele bağladık. Az önceki gibi düşünürseniz 100, 80 ve